Senin o yatışını ısırırım kedi. Isırırım. Günaydınlar. Bugün çok ani bir istekle vlog başlattım. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Simay bizde saat üç. Tam üç hatta. Göstereyim kanıtlı. Ay pardon aşkım. Evet, gördüğünüz üzere saat üç. Simay hala uyuyor çünkü biz dün sabah altıya kadar uyumadık. Ne yaptınız derseniz hiçbir şey yapmadık. Bir tane yayına girdik ve orada sabah altıya kadar takıldık yani Twitch'te. Neyse, karı hala uyuyor. Bugün böyle bir dışarıya çıkacağız. Bir şeyler yapacağız. Ablam müsaite çıkarsa o da gelecek. Berçem de gelecek falan. Bugün öylesine bir günü vlogluyorum işte. Psycho Vloglar serisi. Hmm. Bu bebişle, bu bebişle. Bu arada ara ara çok saçma konuşabilirim. Telaffuz edemeyebilirim bir şeyleri ya da Ece ne garip konuşuyorsun diyebilirsiniz. Çünkü dilimde yara çıktı. <sighs> Dertliyiz. Dökülüyorum ya. Yemin ediyorum bu, ben dökülüyorum yani. Biliyorsunuz yakın zamanda bileğimi de burktum. Hala iyileşmedi o da bu arada. Şiş yani. Bir yandan bileğim burkuk, bir yanda dilimde yara var. Birazcık da boğazlarım da şişmiş. <laughs> Bala götü yaşıyoruz yemin ediyorum. Hadi Simay'ı uyandıralım. Yeter, saat üç oldu, kalksın. Aşkım sen de bir izin verirsen. Baskın. Uyan. Uyan kadın. Kırmızılı yarim.
Ya.
<laughs> Saat üç oldu.
Ya. Uyumak istiyorum.
Saat üç üç.
Sabah altıda yattı gece.
Bir insan maksimum sekiz saat uyumalı. Sağlıklı olan budur. Sağlığın için.
Ya ben de sekiz saat uyumuşum.
Tamam işte, kalk o yüzden.
Evet, mantıklı, tamam.
<laughs> Hava bok gibi. Çok soğuk. Ama çıkacağız.
Hmm.
Bugün çıkalım.
Çıkalım.
Çekebildin mi? <laughs> Çıkamıyor musun? Dur bekle bekle, burada bir anahtar var. Bununla bir açmayı deneyeceğim. Çıkar anahtarı. Bu girmiyor. Simay, Simay.
Altına atamıyor muyum? Aha.
Heh, aldım. Dur bekle, sakin. <laughs>
Kırayım mı?
Dur dur kırma. Nasıl olmaz ya?
Yemeği burada bırak.
Bırakmayacağım aşkım. Al bakayım bir daha dene.
Kırayım mı?
Kaç kapı kıracağız daha bu evde?
Aslında kırmadan yapabilirsin.
Nasıl?
Annenin evinin kapısını açtığımı hatırlıyor musun?
Evet.
Öyle.
Ne yapacaktım?
Düz uçlu bir tornavida alacaksın.
Tamam.
Ya da sert bir bıçak.
Tamam.
Onu böyle kilidin olduğu kısma sokacaksın kapının arasına.
<laughs>
Hızlıca bir kere vuracaksın.
Tamam. <laughs> Geliyorum Simay. Sanırım esmiyor bu.
Bakayım delikten göster.
Dur hayır, farklı bir şey getireceğim, bekle. Bekle, buldum tornavida. Ah!
Açtım.
Açıldı.
Öyle oldu. Niye öyle kilitlendi?
Çok korktum kapıyı kıracağız diye.
Neyse sana kapı açmayı öğretmem gerekiyor ama.
<laughs>
Yarın bir gün kaçırılırsan oradan kaçabilmelisin.
Aynen lazım. Takılıyor çünkü. Bak gene takıldı.
Anahtarı al da kilitlemesinler bari.
Kapı açık işi. <laughs> Bu kapıların değişmesi lazım ya. Kötü.
Ev sahibine söyle, şuna bak.
Onu kırdık biz zaten.
Nasıl kırdınız?
Yakup içeride kalmıştı odada. Yakup kapıyı aç. Evet, omuz ata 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 kırdık o kapıyı. Bakın bu surat ne suratı biliyor musunuz? Duşa girdim, çok keyifliyim. Çok güzel bir gün olacak ama acıktım bakışı. Simay.
Hmm.
Dobarlan.
Toparlan, bırakma kendini.
Panda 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 enfes dondurma.
<laughs> Geldi.
Koş. Bayılacağım şimdi.
Yemek geldi. Dun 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 dun.
<laughs> Açız.
Oo. Aslında arkadaşlar bu bir mukbang vlog.
Mukbang vlog. Mukbang çekmeye nasıl hazırlanıyoruz arkadaşlar? Önce yemek sepetine girip yemek söylüyoruz. İlk adımı tamamladıysanız sıra paketi açmada. <laughs> Hadi kalk. Hazırlanmamız lazım.
İstemiyorum çıkmak.
Gençliğimiz var.
Artık yok.
<laughs>
Ben on sekiz yaşıma girdiğimde kaybettik. Enerjimizi yükseltecek yeni ekip arkadaşları arıyoruz.
Biz aynı ekipten çok sıkıldık. Ailemize katılacak. <laughs> Ailemize katılacak enerjisi yüksek yeni insanlar aramaktayız. E hadi dışarıya çıkalım.
Yaramazlık yapacağız mı?
<laughs> Çok yaramaz şeyler yapacağız bugün seninle.
Çıkalım o zaman, hadi. Hadi hadi. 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 Çabuk hadi. Çıkalım.
Gel ışınlanalım dolaba. Ah, çok zordu.
Nasıl?
<laughs> Işınlanmak başa bela.
Böyle bu evin işte böyle iyi tarafları var arkadaşlar.
Teleport noktaları var. <laughs> Oradan bir yere ışınlanabiliyoruz. Bak şöyle oversize bir set de var, düz siyah. Kıyafetlerimiz dolaba sığmadığı için belirli bir kısmı diğer tarafta. Allah. Ne?
Şey var ya böyle.
<laughs> Şu pantolonu mu giysem? Bu da birazcık dar be.
Zıpla.
O.
Sen kilo almışsın.
<laughs> Surata bak.
Acilen hamburgeri bırakmalısın.
Güzel pantolon aslında. Çıkma çıkma.
Şu an manitayı kurutmacalar.
Ne diye?
Benim bir tane üstüm vardı böyle arkası kocaman açık.
Ha?
Onu giydim dedim. Halbuki yalan. Ama neden olmasın? <laughs> Neden kavga çıkartmayayım?
Sen var ya beni tribe sokuyorsun. <laughs> Bir de şunu bir deneyelim bakalım bu nasıl olacak. Şu gacır gucur ediyordu ya. Yani böyle bir üstü olmadı bence bu.
Normalde kaç like alıyorsun?
İki de falan.
on bin like gelirse bu pantolonu Ece'den çalıyorum.
Ya iki tane geri zekalı oturdu. Bir kıyafet bulamıyoruz ya. Şu pantolon bana büyüktü galiba ya.
Gel bak onu. Ayakkabılarım da gözükmüyor.
Elimden aldı bildiğin.
Büyük geliyor dedin.
Ve bir bakayım şuna.
Bu sana nasıl oluyor? Bak boydan gözüküyor muyum? Arkadaşlar ben bir yetmiş üçüm. Bak böyle geliyor. Ece gel bakayım buraya. Ay kamera öyle kalsın. Gel.
Şimdi bunu kimin giymesi daha doğru? Kimin giymek? Bir ayaklık boş yer var.
Aynadan gözüküyorsun.
Gerçekten mi?
Tamam, ben oldum. Aynadan bakın. Daha makyaj var.
Dün geceden sonra.
Ay evet, dün çok komikti arkadaşlar. Dün gerçekten evrene mesaj yollamanın <laughs> konuştuğumuz şey akşamında gerçekleşir mi?
Bug'ını bulduk.
Yemin ediyorum gerçekleşti. Ritüel ritüel yapmadık ha. <laughs>
Açıklayamıyoruz.
Millet çok yanlış anlayacak ha. Öyle şey bir şey değil de. Zor da olsa kombinleri hallettik. Şu an tam bir hayalete benziyorum biliyorum.
Yani görenler diyecek ki bunun için mi yarım saat şeyin önünde oturdunuz?
Çok sade iki kombin yaptık yani.
Where is my phone? Senin makyajını bitirmeni mi bekleyeyim?
Birlikte yaparız ya.
<laughs> Korktum gerçekten.
Beklemiyorum. Üşüyeceğiz diye çok korkuyorum. Ben içime bir tişört mü giyseydim?
Ben giydim.
Ben giymedim ya. Neyse biraz da abartıyor da olabiliriz şimdi, bilmiyorum.
Yağmur yağar yağmaz montlarını çıkarıp montlarla dolaşan insanlar falan.
Ay. Gerçekten ben zaten üstüme böyle kalın kalın bir şeyler deneyip deneyip durdum ama en sonunda vazgeçtim ve sanırım vazgeçerek doğru bir karar vermişim. Çok da soğuk değilmiş hava. Çimingoş.
Size harika bir şey anlatacağım.
Heh.
Şimdi şöyle bir şey var. Ben on sekiz yaşına gelene kadar bana hiç kimlik sormadılar.
Ha.
Ne zaman Ece ile Kadıköy'e gitsem bana hep kimlik soruyorlardı. Neyse.
Hep ama bir de aynı mekanda hep soruyorlar.
Ve sadece bana soruyorlar. Neyse ben geçen haftalarda gittim Samsun'a. Masada en az on yedi on kişi falanız yani böyle. Ve on sekiz yaşında kızlar var masada.
Ha.
Adam geldi dedi ki kimliğinizi alabilir miyim? Dedim ki sadece ben mi? Evet lütfen kimliğinize bakabilir miyim?
Oha.
Neden?
Bir de genellikle şey yapıyorlar normalden daha kibar olmak için. Senden şüphelense bile masadaki herkesten istiyorlar, anladın mı yani?
Polis sorması tak. Ama sadece benden istemeleri çok gurur kırıcı.
Asla net olmaman dışında hiçbir problem yok.
Bak şimdi hazır mısın?
Hadi işe yaradı. Editle ben bunu işe yaramış yapacağım, tamam mı? <laughs>
İşte bunun sebebini biliyor musun?
Ha.
Melekler kamerada gözükmüyor.
<laughs>
Yolda yürürken maskem koptu. Neden? Çünkü Allah dedi ki sen çok güzel bir kızsın. Güzelliğini saklama, insanlar sevap katsın.
Ay yaptığımız şeyi göstersene. Koptuğu için şurayı deldik. Ondan sonra askısını oradan geçirip düğüm attık. Mükemmel taktiklerde bugün. Hoş geldin. <laughs> Sima'ya böyle yapıyorum. Berçem gelince söyle kameraya çekeceğim.
Şey, lenslerim yok, böyleyim. Beni görmezler İstanbul olarak.
<laughs> O zaman gang toplanmıştır arkadaşlar.
Gıybet başlasın.
<laughs>
Kaldırıyorsun öyle bir şey sordu. Mesela soruyu biliyorsundur. En yükseğe kaldırayım hoca beni şey, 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 şey bu olur.
Ben ilkokulda
Böyle mi parmağı kaldırıyor? Biz böyleydik.
Aynen biraz sağ.
Ve hatta bir tane öğretmenim şey yapmıştı.
Ben böyle yapıyordum. Teşekkür ederim.
Demişti ki artık yeter dedi böyle. Adam kural koymuştu. Herkes sıranın üzerinde böyle kaldırmak.
Ne?
Ben eritim sandım, böyle kaldırıyordum.
Ay cool.
Sen ezikmişsin aşkım.
Bu mu eziklik? <laughs> Can çekilmek mi eziklik yani?
Bu eziklik çünkü kendime güvenmiyorum, ben buradayım.
Ay bu bir şey diyeceğim. Gereksiz cool'luk değil mi? İlkokuldasın bak, yedi yaşında falan.
Bir şey diyeceğim, kapşonu falan da takmış zaten.
Bir de şey yapıyor değil mi diğerlerine? Abi diğerleri ezik gibi devam sallıyor parmağını ve onları kaldırıyor. Anlamıyorum.
Of hoca bana taktı ya.
Hayat.
Ece bütün enerjimi sömürdü.
Ha. Tam diyecektim ki hayat neşeni nerede?
Bir şey diyeceğim, ben emmedim.
Bütün enerjimi emdi.
Aksine o benim enerjimi emdi, doymadı.
Yolda yürüyorum böyle, yok kolumdan çıkmalar.
İnsanları sollamaya çalışıyorum.
Yok böyle işte laf yapmalar falan.
Ne lafı yaptım?
Ya laf yapmadı da yüzüne sıktı yani.
Ne zaman sıktı?
Bir de ki Simay bu kadar enerji nereden geliyor?
Dedim ki sadece kendini bu kadar övme be kızım dedim.
Helalim.
Ay Deniz duymasın. <laughs> Ya ışığımı. Ben pembe, pembeyiz Berçem.
Kırmızıyız kız bayağı.
Çabuk. Çabuk.
Biraz önce. Yok kamera video çekiyoruz şu an, sıkıntı yok.
Video çekiyoruz.
Ama bir çek bakayım.
Hayır hayır.
Şu an kaydediyor galiba.
Evet evet kaydediyor, teşekkürler.
E amına koyayım, ben bunu nasıl göreceğim şimdi? Bana para gelmiş.
Sana yanlışlıkla para yüklediler post makinesinden.
Bana kilitledi hesabı.
Sen kaç tane içtin?
Al beş.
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 Ben kaç tane içtim?
Dört.
Bir. Sen kaç tane içtin? Üç. Dokuz Efes içtik. Ece biz dokuz Efes içtik.
Bunu kaç nefes?
Gerçekten. Kız gel buraya.
Bunların ne kadarını paylaşacaksın acaba?
Hiçbirini. Ama bir gelin bak, çok tatlı gözüküyoruz.
Eve gidiyoruz.
Kapağı bunu koy.
Geldi sen. Ha bu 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 bu.
Anasını ki.
Yapma yapma, sevgilim izliyor.
Hadi gidiyoruz.
Ece durur musun lütfen? La bir durur musun lütfen? Bir şey kanaldan birini engelleyebiliyor musun?
Evet.
Sevgilimi engellemeye ne dersin? <laughs>
Ay çok yoruldum.
Ay ben de.
Gel gel oturak gel. Bir şey...
Biz yarın muhtemelen şu koltukta, Ece orada, ben burada uzanıyor olacağız. Asla kalkmayacağız.
Yok. Tut ellerimi sayalım yine günleri.
Aklıma çok saçma bir tarif geldi, onu deneyeceğiz. Tarif değil, tamamen götümden sağladığım bir şey yapacağız.
Ne yapıyorsun?
Kırmızı biber, sarımsak, salça, sos.
Sarımsak.
Evet, sarımsak çok güzel lezzet verir yemeklere oğlum.
Ben hiç sevmem.
Ay doğru sen, üf aman.
Ben sarımsak yemiyorum. E ne olacak şimdi?
Ben sarımsak koymayacağım ha.
Ece Hanım, Ece Hanım.
Ece Hanım sinirlendi.
<laughs>
Sarımsağa aşık olan Ece Hanım bugün mutsuz.
Tam koy ama çok koyma bari.
Ya tat versin diye biraz koyacağım zaten. Diri diri de koymayacağım zaten.
Ya şey...
Ezeceğim.
Bazen böyle yoğun bir tad oluyor ya böyle. Öyle sevmiyorum.
Yok yok.
Hani yediğimde anlaşılmayacaksa okey. Arkadaşlar Ece asla eve malzeme almıyor. Her geldiğimde bana ya yumurta ya da pilav, şey makarna yediriyor.
En azından bir şeyler yediriyorum.
<laughs> Artık Deniz gelsin de güzel yemekler yiyelim ya.
<laughs> Ay evet. <laughs> İçim dışım makarna oldu. <laughs> Her türlüsünü deniyorum. Ya bu tıkanmış, benim bunu şey almam lazım. Toz ruhu muydu?
Yo pompal pompala.
Pompam yok.
İşte pompal. Porçöz.
Ha?
Porçöz.
Poğaça diyorsun sandım.
<laughs> Porçay.
Ben de poğaçayı arayalım hemen. Açsın burayı. Donum gözükmüyor değil mi?
Koymazsın zaten. Gözüküyor.
Salak uyar sana. <laughs> Mor mor giydim bir de.
He donun mu? Yok.
Evet.
Donum derken şey pijama altını anladım ben.
Şu gözüküyor mu diye.
Yok gözükmüyor.
Ha tamam. <laughs> Karıştır. Çöp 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 çöp.
Neyle karıştıracağım?
<laughs>
Üniversitede köri soslu tavuk yaptım.
Tamam.
Fırında et yaptım.
Tamam.
Patates yemekleri falan yaptım ama asla makarna yapmadım.
Niye?
Biri diyordu ki işte Simay gel makarna yapma, sen yap.
Zengindin galiba bu arada anladığımız kadarıyla etler metler. Sor şu evde kaç kere et pişti?
Kaç kere? Ben bu evde hiç et yemedim.
<laughs> Üç kere falan. Ha?
Ben bu evde hiç et yemedim.
Neden acaba? Sana bir şey diyeyim mi? Bence çok güzel oldu. Şunları dolaba koy. Çalış bakayım hadi.
Tamam beyim.
<laughs> Konuşmada çalış bakayım.
Ben bu turşunun hepsini bir oturuşta yerim. Ece'yi de bırakmam. Ne bırakacağım?
Bu arkadaşlık çok zor şartlar altında.
Ne? Ne? Bir daha söyle.
Çok iyi bir arkadaşlığımız var. Teşekkür ederim.
Ben de öyle düşünmüştüm.
<laughs> Hadi tadına bak hadi. Kötü mü? Ne?
Yok kız güzel.
<laughs> Güzel mi?
Ama biber ya da sarımsak falan hiçbir şey gelmiyor. Şey salçalı makarna yapmışsın gibi.
Aa. Gene var aroması ya. Ama evet çok yoğun değil.
Aynen.
Hafif bir aroması var.
Daha çok salça var. Hazır mısın?
Okey.
Doğum günüm yaklaşıyor şimdi benim.
Evet. Yaklaşıyor dedi Ocak arkadaşlar bu arada, hani daha bir sürü ay var ama evet yaklaşıyor.
Trendyol'dan böyle link hazırlayacağım.
Tamam.
Doğum günümde alınmasını istediğimi. O linki atacağım size.
Ben tamam, seçeceğiz hepimiz.
Evet.
Birbirimize söyleyerek tabii, aynı şeyden iki tane olur.
Yok ayrı ayrı atacağım link.
Herkese özel link atarız.
Evet. <laughs> Nasıl fikir?
Harika, onda on. Neyse kapıyorum vlogu. Böyle saçma sapan bir vlog oldu gene ama artık açıklama gereğinde bile bulunmuyorum. Benim vloglarım hep saçma sapan. <laughs> O zaman sizi öpüyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın. Artık şu kanala bir yüz bin yapalım.
Evet hadi el birliğiyle. Hepimiz fake hesap açıp Ece'ye abone oluyoruz arkadaşlar.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyoruz.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Olmadı ya.
Evet, hadi bir daha o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.